Merhaba, ben İlayda. Bugünkü videomuzda Herbert Spencer'dan bahsedeceğiz. Ama öncelikle intro gelsin. Herbert Spencer, İngiliz filozof ve sosyolog. yirmi yedi Nisan bin sekiz yüz yirmi yılında Derby, babası George, geleneklere uymayan, Anglican mezhebine bağlı olmayan bir okul öğretmeniydi. Babası da dahil olmak üzere birçok aile üyesi öğretmendir. Sanat ve beşeri bilimlerde değil, teknik ve faydacı konularda eğitim gördü. bin sekiz yüz otuz yedide demiryolu için inşaat mühendisi olarak çalışmaya başladı. bin sekiz yüz kırk altıya kadar bu mesleğe devam etti. Spencer bu dönemde kendi başına çalışmaya devam etti ve bilimsel ve siyasi çalışmalar yayınlamaya başladı. bin sekiz yüz kırk sekizde Spencer, Economist'in editörü olarak atandı ve entelektüel fikirleri sağlamlaşmaya başladı. bin sekiz yüz ellide ilk büyük çalışmasını Sosyal Statik olarak tamamladı. Bu çalışmanın yazımı sırasında Spencer ilk olarak uykusuzluk yaşamaya başladı ve yıllar boyunca zihinsel ve fiziksel sorunlar yaşadı. Birçok bilim dalında binlerce fikir ortaya atmış ve evrim teorisinde Darwin'in bir numaralı rakibi olmuştur. bin sekiz yüz elli sekizde evrim teorisini biyolojik bilimiyle sınırlamayıp bu teoriyi bütün bilimlere uygulamak fikri kafasında belirdi. Sağlık sorunları nedeniyle günde sadece birkaç saat yazabiliyor olmasına ve maddi durumunun kötülüğüne rağmen bin sekiz yüz altmış ikide dokuz ciltlik şaheseri Statik Felsefe'yi yazmaya başladı. Statik felsefe kısaca birçok farklı bilim dalına evrim teorisini uygulamaya konu alır. Bu şaheserin en çok dikkat çeken ve Spencer'ın da üzerinde en çok çalıştığı bölüm sosyolojiye evrim teorisinin uygulanmasını, toplum evrimini inceleyen Sosyoloji İlkeleri adlı üç cilttir. Biyolojinin ilkeleri ve ahlakın ilkeleri. Bu şaheserin üzerinde en çok konuşulan ve kuşkusuz bilim dünyasında en çok katkıda bulunan diğer bölümleridir. bin sekiz yüz elli sekizde evrim teorisini biyoloji bilimiyle sınırlamayıp bu teoriyi bütün bilimlere uygulamak fikrini uygulamaya koyar. bin sekiz yüz altmış ikide dokuz ciltlik Sentetik Felsefe'yi yazmaya başladı. Sentetik felsefe kısaca birçok farklı bilim dalına evrim teorisini uygulamaya konu alır. Bu kitabın en çok dikkat çeken ve Spencer'ın da üzerinde en çok çalıştığı bölüm sosyolojiye evrim teorisinin uygulanmasını, toplum evrimini inceleyen Sosyoloji İlkeleri adlı üç cilttir. Spencer, ahlaki ve siyasal inançlarını çağdaş olan toplumsal Darwinciler gibi bir doğa felsefi zeminde geliştirmeye çalıştı. Darwin'in doğal evrim teorisinin ve bu teoriden önce kendisinin ürettiği uyum yeteneği doğal seçilimin toplumsal hayatta uygulanmasında başı çekti. Spencer'a göre tıpkı doğada verilen var olma mücadelesinde uyum yeteneği en çok olanın hayatta kalması gibi toplumda yaşanan rekabet de en iyi olanın ortaya çıkmasını sağlayabiliyordu. Spencer toplumların tıpkı canlı organizmalar gibi işlediğini de öne sürdü. Toplumlar ne kadar karmaşıklaşırsa parçaların karşılıklı bağımlılığı da o ölçüde artıyordu. Doğal bir özellik olarak kendi dengelerini sağladıkları için kendi üyelerinin daha ileri düzeyde evrim için mücadele etmelerine ihtiyaç duyarlar. Ancak mücadele feodal toplumda askeri bir form kazanırken Spencer sanayileşmiş toplumda rekabet ve işbirliği birleşiminin bu formun yerini almasını gerekli görür.
Ayrıca evrimin özel çıkarları genel faydaya dönüştürerek bir tür görünmez el gibi işlediğini düşünür. Evrimin en uzun vadeli yönelimi egoizmden özgeciliğe doğrudur. Süreç içinde toplumsal hayat, toplumsallaşmanın en yüksek düzeyde ulaşmasıyla bireysellikte en büyük gelişimi sağlayacaktır. bin sekiz yüz yetmişlerde ve bin sekiz yüzlerin başında özellikle Amerika Birleşik Devletleri, Rusya ve İngiltere'de en ünlü doruk noktasına varmıştı. bin dokuz yüz ikide edebiyat dalında Nobel ödülüne aday gösterildi. Birçok ödülü ve övgüyü çoğu zaman reddetti. Uzun bir hastalık döneminin ardından bin dokuz yüz üçte vefat etti. Herbert Spencer geniş bir alana yayılmış, farklı türdeki bilgileri uyumlu bir şekilde birleştirerek Victoria çağına damgasını vuran kişilerden olmuştur. Evrim kuramının gelişiminde ve kabulünde en az Darwin kadar büyük bir rol oynamış, bugün evrim kuramını açıklarken kullanılan birçok terimi de ilk kez kullanan kişi o olmuştur. Herbert Spencer'ın din ve bilim hakkındaki görüşleri. Spencer'ın sosyal Darwinizme ve sonuçlarına etkilerini tam olarak anlayabilmek için onun ilim ve din hakkındaki görüşlerini incelemek gereklidir. Dili ve onun ilimle olan ilişkileriyle ilgili konulara Herbert Spencer'ın İlk Prensipler adlı eserinin Bilinemez başlığını taşıyan birinci bölümünde yer verilmektedir. Din ile ilim çoğunlukla birbirine karşıt ve zıt şeyler gibi ele alınmaktadırlar. Bununla beraber özellikle şu noktaya dikkat etmek gerekir ki gerek din gerekse ilim bize deney tarafından birer tabi gerçeklik olarak gösterilmektedir. Dinin zihin tarafından ortaya konmuş suni bir şey olduğunu düşünmek yanlıştır. Din bir anlamda dış dünyanın insan üzerine yaptığı etkiye, insanın düşüncesinin, kalbinin ve ruhunun kendiliğinden bir tepkisidir. Diğer taraftan ilim de bunun bayağı bir bilgiye muhalif bir şey gibi düşünenlerin belki de farkına varmadan düşündükleri gibi yapay bir kat ve adeta tabiat üstü bir şey değildir. İlim, tabi bir tekamül sonucunda daha açık ve seçik, daha iyi birleştirilmiş ve daha çok öğretici bir şekil almış, ortak ve bayağı tecrübenin ürünüdür. Tüm bu ifadelerden anlaşılacağı üzere ilim ile dinin kaynağı birdir. Her ikisi de insan zihninde, zihnin dünya ile ilişkisi sonucu tabi bir şekilde ortaya çıkmışlardır. İkisi de aynı ölçüde gerçekliğe sahiptirler ve tabiatın kendiliğinden meydana gelen birer tezahürüdürler. Spencer'a göre ilmi prensipler ve akıl yürütmeler aslında açık ve seçik değildir. İlmin yaptığı şey sonuç itibariyle niteliği, niceliği icra etmekten ibarettir. İlim, mekan, zaman, madde, hareket ve kuvvet gibi bir takım kavramlardan vazgeçemez. Çünkü bunlar niceliğin zorunlu dayanıklarıdır. Fakat eğer bu kavramlar da zihinde tasavvur edilmek istenirse bizi bir takım çelişkilere karşı karşıya bırakırlar. Temel olarak da bu kavramlar irdelendiğinde de bunların ya birer soyut cevher ya soyut bir cevherin niteliği ya da sübjektif birer gerçeklik oldukları kabul edilmelidirler. Oysa bu üç varsayımın hiçbiri çelişkiye düşmeksizin açıkça ortaya konamazlar. Diğer taraftan yapılan ilmi çalışmaların sonuçlarının da yeni sorularla noktalandığı göz ardı edilmemelidir. Din konusunda ise Spencer, onun da bir mutlak varlıkta son bulduğunu ve dinin konusunun Mutlak, var bir şey gibi tasavvur edilmek istendiği takdirde düşünülemez ve kavranılamaz bir şey olduğunu ifade etmektedir. Şu halde ilim ile din arasında bir benzerlik ve bir bağ vardır. İkisi de derinliğine incelenecek olursa bilinmez ve düşünülemez bir şeyin varlığını ihtiva ederler. İşte din bu bilinmez şeyden kaynaklanır ve onu tanımlamak ve tasvir etmek için de boş yere uğraşır. Öte yandan ilim de tanımlanabilir ve bilinebilir olan şeyin sınırları içinde kalmak için boş yere çabalar durur. Fakat ilim ne kadar gelişme kaybederse kaybetsin, ortadan kaldırmak istediği bu bilinmez şeyi o kadar kabul etmiş olur. Dinin başladığı yerde ilim sona erer. Onlar birbirlerine arkalarını dönerler ve böylece de birbirleriyle birleşmiş olurlar. Bugüne kadar defalarca ele alınmış olan bu tartışmayı burada tekrarlamak çalışmamızı felsefe alanına sokacaktır. Ancak burada Spencer'ın tekamül kanunuyla din ve ilmi nasıl eleştirdiğinin görülmesi konumuz açısından son derece önem taşımaktadır. Ona göre ilimler, varlıklar benzerliklerine göre sınıflandırırlar. Kapalı, eksik ya da nitelikte ilgili benzerliklere, matematikçilerin aynılık ve eşitlik adını verdikleri tam ve doğru benzerliklere indirgeme gayesi güderler. İlimler kendi başlarına sadece kısmen birleştirilmiş bir bilgiye ulaşabilirler. Felsefe ise bilgiyi tam bir şekilde birleştirmeye teşebbüs eder. Kullandığı araç tekamül kanunudur. İlimler bu tekamül kanununun varlığını hissederler. Fakat bunu bilinebilir kavramının analiziyle sağlarlar. İlimler olguları incelerler. Nihayet felsefe ile birleşen ilimler inceledikleri bu olguların her alanda varlığın ve bilginin esası olan tekamül kanununa bağlı olduklarını görürler. En geniş anlamıyla düşünülen bu kanuna göre her şey tutarsız teçhüz durumundan tutarlı ve belirli bir tecanüs durumuna gittikçe gelişen bir şekilde zorunlu olarak geçerler. Diğer bütün olaylar gibi dinler de tekamül kanununa bağlıdırlar. Son gayesini araştırmak gerektiğinde ilim nazarında ilk prensipler arasına konmuş olan din, şimdi zaman ve mekanda mevcut bir ilgi olması itibariyle ilmin ve felsefenin incelenme konusu yaptığı o hep birbirine benzer bir takım şeyler arasına girer. Herbert Spencer, evrim kavramının popüler bir kavram olmasını ilk sağlayan kişidir. Darwinci çizgide evrim teorisini savunan birçok biyolog, evrim teorisinin her bir sonraki formun mutlak surette bir önceki formdan daha gelişmiş olması gerektiğini ileri sürmediğini söylemelerine rağmen evrim teorisi yaygın olarak evrimin sürekli gelişmeyi ifade eden anlamında anlaşılmıştır. Spencer'ın evrim teorisi, evrimin güneş sisteminden dünyamıza, dünyamızdan tüm canlıların bedenlerine, canlıların bedenlerinden sosyolojik yapılarına kadar gerçekleşen bir kanun olduğunu ileri sürer. Spencer her alana uyguladığı evrim kavramını dillere bile uygular ve dillerin ortak ilkel bir kökenden yavaş aşamalarla evrimleştiğini savunur. Çeşitli kelimelerin, tamlamaların kökenine inerek genel evrim kanununun dillerde nasıl rol oynadığını göstermeye çalışır. Spencer, dinlerin ilk ve temel kaynağını atalara tapınmada bulunduğunu söyler ve kişisel tanrılara tapınmaya geçişi de dildeki değişimlere bağlar. Ernst Cassirer, Spencer'ın bu görüşüne karşılık insan kültürünü salt bir yanılsama ürünü, sözcüklerle hokkabazlık yapma ve adlarla çocukça oynama olarak düşünmek çok inandırıcı ve akılla bağdaşır.
bir varsayım değildir der. Spencer kendi döneminde büyük etkisi olan Newton'un fizik sistemiyle Comte'un toplumlara evrimci yaklaşmanın ve pozitivizminin etkisi altındadır. O etkisi altında olduğu fiziksel yaklaşımdan sosyolojik yaklaşıma kadar geniş bir alanı evrim ile birbirine bağlamaya çalışmıştır. Diyebiliriz ki Hegel dahil hiçbir felsefeci evrim kavramına Spencer kadar felsefelerinde merkezi bir rol vermemişlerdir. O, Hegel'in evrimi mutlaklık gerçekleştirdiği tinsel bir süreç olarak açıkça tarif etmesinden de etkisinde olduğu Comte'un çizgisinden de ayrılır. Evrimin bir zorunluluk olduğunu ve bilinmezin kavranamaz kudretin kendisini belli etmesine yarayan bir gerçeklik olduğunu söyler. Ayrı ayrı olguların değerlendirilmesinde evrimin sentetik bir düzen içinde anlaşılacağını ve tecrübelerimizi aşan gayesel bir gerçek olduğunu belirtir. Spencer'a göre somut yorumlamaların hepsini birleştirip bütünleştiren tek gerçek, belirtileri daima değişen ama geçmiş ve gelecek zamanda değişmez olan bir kuvveti tanıyıp kabul etmektir. Bilimin de, metafiziğin de, teolojinin de kendisine gitmekte oldukları hedef böyle bir neticedir. Spencer için biyolojik evrim teorisi, evrensel bir evrim yasasının alt kümesidir. Bu yönüyle Lamarck'ın, Darwin'in ve Wallace'ın biyolojik merkezli evrim teorilerinden ayrılmaktadır. Spencer'ın genel evrim yaklaşımında basit ve homojen bir halden kompleks ve heterojen duruma geçiş esastır. Aynı şekilde bireylerin gelişiminin de bu esas çerçevesinde oluştuğunu savunur. Ünlü biyolog Wolff ve Von Baer'i takip ederek homojen bir yumurtadan canlının bölüm ve organlarının evrimleşmesini iddiasına delil olarak gösterir. Bu daha önce incelenen sıralı oluş teorisi ile ilişki kurularak evrim teorisinin savunulmasıdır. Spencer her ne kadar sosyal Darwinizm ile özdeştirildiği için daha çok Darwin ile arasında bağ kuruluyorsa da aslında o biyolojide Lamarck'ın takipçisidir. bin sekiz yüz elli iki yılında Darwin daha Türklerin Kökeni kitabını yazmadan yedi yıl evvel Lamarck'ın evrim teorisini örneklerle birleştirip savundu. Spencer, Lamarck'ı takip ederek sonradan kazanılan özelliklerin aktarılmasının biyolojik evrimin temel mekanizması olduğunu söyledi. Kendisi, kalıtım ile ilgili genel bir teoriyi ortaya süren ilk kişi olarak gösterilir. Bu yaklaşıma göre türe özel, kendini yenileyen fizyolojik parçacıklar çevreye cevap verme ve böylece sonradan kazanılan özellikleri aktarma yeteneğine sahiptirler. Darwin, sonradan kazanılan özelliklerin aktarılmasının doğal seleksiyon mekanizmasının temel olduğu bir sistemde yan bir mekanizma olduğunu ifade etti. Weismann, sonradan kazanılan özelliklerin aktarılamayacağını deneylerle gösterip sadece doğal seleksiyonun yeterli olduğunu kabul etti. Bu aslında Lamarck'ın evrim teorisini yıkıyor ve Darwin'in evrim teorisini de yaralıyordu. Çünkü Darwin de bu mekanizmaya yer vermişti. Fakat diğer yandan bu mekanizma gözden düşünce evrim teorisinin savunulması için doğal seleksiyon ön plana çıktı ve zamanla Darwinizmin rakibi Lamarckçılık tamamen gözden düştü. Spencer, Weismann'ın sonradan kazanılan özelliklerin aktarılamayacağını görüşüne itiraz etti ve sonradan kazanılan özellikler aktarılamıyorsa evrimin de olmayacağını söyledi. O, yeni bir yapı evrimleştiğinde vücudun geri kalanının ona uyum sağlaması gerektiğini ve tesadüfi değişikliklerin hep beraber doğru zamanda gerçekleşmesini beklemenin mümkün olmadığını ileri sürdü. Doğal seleksiyon bir tek organdaki değişikliği açıklayabilirdi ama birbirine entegre tüm bir vücudu açıklamakta yetersizdi. Ayrıca Lamarckçılık kullanılmayan organların toptan yok olmasını açıklayabiliyorken Doğal seleksiyon bütünüyle elenmeyi açıklamakta zorluklara sahipti. Spencer, kullanılan organların geliştiğini ve kullanılmayan organların yok olduğunu söyleyen Lamarckçılığın evrim için açıklayıcı bir mekanizma ileri sürdüğünü düşünüyordu. Aslında sosyolojik görüşünde doğal seleksiyona yer veren Spencer'ın eğer yeterli görseydi doğal seleksiyon merkezli bir evrim teorisine itiraz etmesi için neden yoktu. Doğal seleksiyon, Spencer'ın evrimsel yaklaşımında itiraz etmediği fakat ikinci dereceden önem verdiği bir mekanizmaydı. Bu tavır Darwin'inkinin tam tersidir. Gelişen biyoloji ile Weismann'ın yaklaşımı haklı bulundu. Sonradan kazanılan özellikler aktarılamıyorsa evrimin doğru olmayacağını söyleyen Spencer, Weismann'ın görüşünün biyolojiye hakim görüş olduğunu görmeye ömrü yetmedi. Herbert Spencer'ın liberalizmi. Liberalizm, uzun bir tarihsel birikime sahip bütüncül bir siyasal sistem olarak günümüzde de varlığını sürdürmektedir. Herbert Spencer, liberalizmin bir temsilcisi olarak kendi düşüncesini sosyal evrimcilik ile harmanlamıştır. Bunun için uyumu, yeteneğini ön plana çıkaran adaptasyonu sıklıkla kullanmıştır. Bu Spencer düşüncesinde doğal düzeni göstermektedir. Sosyal konumu ve kazancı belirlerken liberal ilkelerden biri olan pazar adaleti ilkesinden hareket etmekle birlikte arz ve talep dengesini ön planda tutmuş, buna bağlı da bir tabakalaşma öngörmüştür. Liberal düşünce geleneğine genellikle dışarıdan gelen eleştirilerde sıklıkla laissez-faire'ci olma suçlaması yöneltilmektedir. Bu bakımdan bakıldığında aslında Adam Smith de dahil olmak üzere çoğu liberal düşünürün laissez-faire'ci olmadığı bilinmektedir. Klasik liberalizmin geleneği içinde yer alan Herbert Spencer ise bu tanımlamayı tam olarak karşılamaktadır. Bu bakımdan bu tanım Spencer'ı tanımlayan önemli bir özelliktir. Spencer yaşadığı süre içerisinde her zaman devletin kötü ve baskıcı bir kurum olduğu fikrinden hiçbir zaman vazgeçmemiştir. Devlet müdahalesini kesin bir şekilde reddeden Spencer, bunu bireysel haklara bir saldırı olarak görüp gizli sosyalizm olarak nitelemiştir. Bu durumda aşağıdakilerin durumunun da kendi suçları olarak görülmesi gerekiyordu. Hatta Spencer açıkça sosyal liberalizme de tavır almıştır. Bu uygulamaların insanları devlete muhtaç kılacak ve tembelliğe yönelteceğini düşünmüştür. Bu şekilde de işçi sınıfının ahlaken gerileyip çocuklaştıracağını savunmuştur. Spencer bu anlamda sosyal devlet anlayışına her zaman mesafeli yaklaşmıştır. Herbert Spencer da liberal düşünce geleneğinde yer alan diğer düşünürler gibi bireycidir ve bireyin yaratıcılığına inanmaktadır. İnsanlığın gelişiminin çok büyük bir kısmının bireysel fayda peşinde olan insanlar tarafından gerçekleştirildiği bilincindedir. Özellikle endüstri toplumu olarak adlandırdığı yeni sistem devletin ve planlamacılığın ürünü değil, özel teşebbüs ve işleyen fabrikaların ürünleridir. Bu bakımdan Spencer, sosyal faaliyetler kişisel tatmin arayışında olan insanların arzularının sonuçlarının toplamıdır yorumunu yapmakta ve bakış açısını dile getirmektedir. Spencer bu konudaki fikirlerinde oldukça katı bir tavır takınmaktadır. Spencer'ın liberal anlayışında devletin her alandan çekilmesi ve sadece bireylerin güvenliğini sağlaması bulunmaktadır. Gece bekçisi rolünü üstlenen devlet eğitim hizmetlerini, sağlık hizmetlerini ve çöp toplama hizmetini bile sağlamakla yükümlü olmayacaktır. Yoksulluk yasası da evrimsel işleyişe zarar vereceği için bir başka karşı çıkılan noktayı temsil etmektedir. Bu bakımdan Spencer söz konusu uygulamaları da bireyin haklarının ihlali olarak değerlendirmektedir. Spencer aynı zamanda bugün sosyal devletin uygulamaları olarak gördüğümüz çoğu şeyi günü kurtarmak İsterken gelecek nesilleri sefalete sürükleyen uygulamalar olarak görmekte ve reddetmektedir. Spencer yaşadığı dönemde siyasal alanda yapılan ve birçok yanlış uygulamayı da eleştirmiştir. Bu kısımda özellikle önemli bir payı Liberal Parti'nin kendisini almaktadır. Devlete Karşı İnsan eserinin ilk yazısı günümüzde liberaller olarak addedilenlerin büyük çoğunluğu tutucuların yeni bir türüdür cümlesiyle başlamaktadır. Bunun nedeni olarak ise doğrudan popüler iyiyi elde etmek için başlangıçta kullandıkları yöntemlerin özüne ters düşen uygulamalara başvurmalarını göstermektedir. Evet, videomuzun sonuna geldik. Bu videoda da Herbert Spencer'dan bahsettik. Çekmemi istediğiniz videoları yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Ben İlayda. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.